Ee, İslam'ı yani Allah'ın ahlaki buyruklarını reddedenler ahlaki doğrulara rasyonel temel bulamayacakları için İslam'ın ahlak alanı ile ilgili hiçbir iddiasına tutarlı bir şekilde itiraz edemezler. Mesela cihat ve evlilik gibi. Yani itirazları mantıksal temelden yoksundur diye bir iddianız var. Ee, bu çok zor anlaşılabilecek bir aslında cümle kimileri için diyelim tabii.
Şimdi Fatih için ben de bu Ramazan'da başka programlar da yaptım. Biraz Ramazan programlarına da vakıfım yıllardır yapılanlara. Bugün burada yaptığımız Ramazan programı e, felsefi e, seviyesi açısından, yani dindeki böyle e, önemli mesele tartışması açısından çok üst seviyede bir program.
Evet.
Yani bu konuların hakkında hiç e, düşünmemiş kim, birçok kimseye zor gelebilir buradaki tartışmalarımız ama yani Ramazan'da hep aynı şeyleri, su insana girerse mi, insan suya girerse mi orucu bozulur tipi e, tartışmaların biraz da dışına çıkarmak istiyoruz Ramazan'da. Ondan biraz bugünkü programda da böyle biraz zor konulara girdik. Şimdi hocam dediğin şey husus çok önemli. Çok kimsenin gözünden kaçmış bu husus. Bakın bu tek hususu anlamak ateistlerin birçok sorusuna cevap vermek demek. Bence ateistlerin yani bir şey itiraz ediyorsa önce Allah'ın varlığını tartışma konusu yapıp Allah'ın varlığının delillerini e, göstermek lazım. İşte onlar da başka programlarda senle de stüdyolarda konuştuk. Evrendeki hassas ayarlar, evrenin başlangıcı, bilinç, evrendeki potansiyel, evreni keşfedebilmemiz gibi e, birçok Allah'ın varlığının delilleri var. Fakat o ateistlere veya deistlere, dini reddedenlere şöyle bir itirazda bulunamayacaklarını göstermek lazım. Yani kimisi diyorlar ki işte İslam'daki şöyle şöyle evlilikler var, bu olmaz. X olmaz. Ha demek ki Kur'an burada yanlış. İslam'ın diyelim ki şöyle bir cihat modeli var, bu olmaz. Yani bu olmaz cümlelerini diyelim bir X gibi bir e, önerme olarak alalım. Bu nedir? Bir ahlaki iddia onların bulundu. Yani şöyle bir evlilik olmaz, böyle bir cihat olmaz diyor. Ha, biz bunları teker teker de tartışalım. Ateistlerle veya deistlerle. Ben onu yapıyorum. Teker teker de İslam'ın anlattıkları neden doğru olduğunu söylüyorum ama şunu görmemiz lazım. Daha temelden Allah'ın gönderdiği din, Allah'a inananın vereceği bir mesaj var. O demin ilk başta, yani programın ilk bölümünde söylediklerimizle de alakalı. O da şu. Ahlaki e, doğrular ancak Allah'a atıfla mantıksal temel buluyor. Bir daha tekrarlıyorum. Ahlaki doğrular ancak Allah'a atıfla mantıksal temel buluyor. Siz Allah'tan gelen bir vahiyle, Allah'tan gelen bir buyrukla herhangi bir ahlaki şeyi e, irtibatını kurmadığınızda onun mantıksal temelini gösteremezsiniz ki. Siz ancak onu topluluktan kaldığınız bir şey. Mesela birisi diyor ki böyle evlilik olmaz. O zaman üstüne gidip demek lazım. Neye göre? Sen neden böyle bir evlilik olmaz? Yani senin bunu göstereceğin mantıksal temel ne?
Emin olun hiç kimse bir şey gösteremez. Çünkü öyle. Çünkü benim işte fıtratıma uymuyor diyebilir. Fıtrat bir değil. Ama yani sana göre fıtrat zaten tesadüfen olmuş bir şeyse. Yani sen fıtratına uymuyor, işte benim gönlüm bunu benimsemiyor gibi şeylerle bir hareket edemezsin ki.
Rastgele atomların bir araya gelmesinden oluşan, evet.
Yani niye böyle mesela cihat olmaz? Tabii. Yani mantıksal temel açısından baksanız hep şöyle örnek veriyorum. Yani e, bizim bedenimiz aslında bakterilerden çok farklı değil. Bakteriler de R N A'lardan, D N A'lardan oluşuyorlar. Onların da işte birçoğunda diyelim mitokondri gibi hücre enerji veren yapılar var. Bizim bedenimiz de işte o mitokondrilerden, R N A'lardan, D N A'lardan oluşuyor. Temel ham madde açısından aynı. Biz bir insanı öldürmeyi ama önemli bir e, günah olarak görüyoruz. Tavuğu aynı şekilde görmüyoruz. Tavukları pişirilip yeniliyor. E, haydi adam vejeteryan olsa tavuk da yemese e, o bile ellerini yıkadığı zaman ellerinde bir sürü bakterinin ölümüne sebebiyet veriyor sabunla ellerini yıkadığında. E, bakteri dediğin şey R N A'lardan, D N A'lardan e, oluşan bir canlı diyebiliriz pekala. İnsanı öldürmeyi bakterilerden farklı kılan ne diye sorduğumuzda bir ateistin emin olun verebileceği cevap yok. Veya bir tavuğu pişirip yemenin insanı öldürmekten farkı nedir diye temellen. Ha, bu tabii ki Allah'tan gelen buyruklarla ayırt edildiği için e, inanan bir insan bunu temellendirebilir. Ateist yani masum bir insanı öldürmeyeceksin gibi en basit önermeyi bile bakın temellendiremez. Allah'tan gelen buyruklarla irtibatını kurmayacak. Ben bunu anlıyorum der fıtrattan. Fıtrattan anladığı şey doğru ama bir kez daha tekrarlamıyorum. Yani söylediğinin doğru olmasa mantıksal temel bulamaz. Bu yüzden şimdi İslam'ın içindeki şöyle evlilik olmaz, İslam bu şeyi yanlıştır diye bir itiraz. E sen o, yanlıştır demen için ahlaki bir iddiada bulunuyorsun. Şu evlilik modeli olmaz, şöyle cihat olmaz. Peki senin bu ahlaki iddian cihatla ilgili, evlilikle ilgili neye dayanıyor? Neye dayanıyorsun? Ha çünkü bana öyle geliyor. Çünkü bana öyle geliyorum bir şey yok ki. Ama inanan bir insan Allah'tan gelen buyrukla onu bağladığı için, yani toplumu ve kültürü aşan ahlaki buyruğun bir temeli olduğu için onun mantıksal temeli.
En azından bir üst referansa atfedebiliyoruz.
Kısacası ateistler mantıki e, Allah'a atıf yapmadan diyeyim daha doğrusu, sırf ateistler, deistler de bir ahlaki sistemi temellendiremeyecek olmaları demek, aslında ahlaki hiçbir iddiayı temellendiremeyecek olmaları demek. O zaman Kur'an'da geçen ahlakla ilgili herhangi bir iddia, evlilik, işte cihat veya bambaşka bir konudaki bir şeye bir ateistin veya deistin itiraz edebileceği hiçbir mantıksal temel yoktur. Çünkü hiçbir ahlaki e, iddiasına temel bulamaz, mantıksal temel bulamaz. Ne demek istediğimi anlamak isteyenler dediğim gibi Ruhun Yedi Çığlığı kitabı veya Fıtrat Delillerindeki e, ahlak delili bölümünü iyi okusunlar. E, ne demek istediğimi daha iyi anlayabilirler.